Hürriyet yirmi üç Mart iki bin yirmi iki. NOYAN DOĞAN. Otistik çocuğu olana erken emeklilik. Soru: bin dokuz yüz seksen bir doğumluyum. Sigorta başlangıcım dört üç iki bin. beş bin iki yüz primim mevcut. yedi yaşında otizmli olan bir oğlum var. Bu sene okula başlayacak ve ben oğluma rapor çıkartacağım mecburen. Otizmli raporu ile erken emekli olabilir miyim? Sevil Şen R. Cevap: Engelli çocuğu bulunan kadın çalışanlar erken emeklilik hakkından yararlanabiliyor. Bu durumda olan kadın çalışanların prim ödeme gün sayılarının dörtte biri ödenen prim gün sayılarına ekleniyor. Eğer ağır engelli çocuğu olan kadın çalışanların prim ödeme gün sayılarının dörtte biri emeklilik yaş hadlerinden indiriliyor. Böylece erken emekli olabiliyor ve emekli maaşı alabiliyor. Bunun için başka birinin sürekli bakımına muhtaç derecede ağır engelli çocuğun varlığının sağlık kurulu raporu ile belgelenmesi gerekiyor. Öncelikle S G K'ya başvuracaksınız. S G K sizi sağlık kurumuna yönlendirecek. Soru: Engelli raporum olduğu için yaşımı beklemeden emekli oldum. dokuz bin altı yüz günden fazla çalışmam vardı. Önceki iş yerimden emekli olurken kıdem tazminatımı almadım. Birkaç sene sonra şu anda halen çalışmakta olduğum işe başladım ve üç buçuk senedir burada çalışmaktayım. İşimden istifa ederek burada biriken kıdem tazminatımı almak istiyorum. Ancak ne şirketten ne de S G K'dan bu konuda olumlu bir yanıt alamadım. Ne yapmam lazım? Kutsa D. Cevap: İlk kez sigortalı olduğu tarih sekiz Eylül bin dokuz yüz doksan dokuz tarihinden önce olanlar on beş yılı doldurup üç bin altı yüz prim gün sayısını tamamladıklarında ve bin dokuz yüz doksan dokuzdan sonra işe başlayanlar ise yedi bin prim gününü doldurmaları halinde yirmi beş yılı beklemeden kıdem tazminatı almaya hak kazanırlar. Ancak bu durum yaş nedeniyle emekliliğe hak kazanamayan çalışanlar için geçerli. Yani yaş dışında tüm şartları yerine getirmesine rağmen emekli olamayanlar kendi istekleriyle ayrılıp tazminat alabilir. Emekli şartlarını yerine getirip de emekli olanlar tazminat için bu haktan yararlanamazlar. Emekli olup da başka işte çalışanların kıdem tazminatı alabilmesi için işverenin işten çıkartması gerekir. Soru: bin dokuz yüz seksen doğumluyum. İlk sigorta başlangıcım bin dokuz yüz doksan dokuz. Sigorta prim gün sayım da altı bin yüz seksen. yirmi beş yıllık sigortalılık süremin dolmasına ise yaklaşık iki yıl var. Ancak basın sektöründe çalıştığım için iki buçuk yılın üzerinde bir yıpranma sürem var. Bu yıpranma süresi sigortalılık süreme eklendiğinde yirmi beş yıllık sigortalılık süremi dolduruyorum. Bu durumda çıkacak bir E Y T kapsamına girebilir miyim? Şakir A.
Cevap: Sigorta başlangıcı bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olanlar emeklilikte yaşa takılıyorlar. Sigorta başlangıcı bin dokuz yüz doksan dokuz öncesi olanlar emeklilikte yaşa takılıyorlar. Yani E Y T'li oluyorlar. E Y T konusu gündemde ancak nasıl bir düzenleme yapılacağı, kimleri kapsayacağı konusunda henüz bir netlik yok. Sizin durumunuzda hem prim gün sayınız hem de çalışma yılınız yıpranma payı ile birlikte emeklilik için yeterli yaşa takılıyorsunuz. Ancak E Y T için de yaş şartı getirilebilir ki bu yönde bir çalışma olduğu biliniyor. Yaşınız kırk iki olduğu için E Y T'den yararlanamayabilirsiniz. Düzenlemeyi beklemek gerekiyor.